Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle çok sık sorulan, özellikle ateist ve deist çevrelerde dillendirilen bir iddiayı ele alacağız. Şöyle derler: Allah neden hep Ortadoğu'ya peygamber gönderdi? Neden Çin'e, Hindistan'a, Amerika kıtasına peygamber göndermedi? Yoksa Allah diğer milletlere değer vermiyor muydu? Bu soru, yüzeyde bakıldığında haklı bir merak gibi gözükse de aslında derinlemesine analiz edildiğinde yanlış bir bilgiye, eksik bir anlayışa ve tarihsel bir yanılgıya dayanır. Bu sohbetimizde inşallah adım adım bu yanlış anlayışı çürüteceğiz. Her kavme peygamber gönderilmiştir. Öncelikle Kur'an'ın açık ifadesiyle başlamak gerekir. Cenabı Hak buyuruyor ki,
Her ümmete bir peygamber gönderdik. Nahl 36. Biz seni bir müjdeleyici ve uyarıcı olarak gönderdik. Hiçbir ümmet yoktur ki içlerinden bir uyarıcı gelip geçmemiş olsun. Fıtır 24. Her topluluk için mutlaka bir uyarıcı vardır. Rad 7.
Bu ayetler bize gösteriyor ki peygamberler sadece Ortadoğu'ya değil, tüm milletlere gönderilmiştir. Yani Allah'ın mesajı evrenseldir. Bu yüzden Allah sadece Araplara, Yahudilere peygamber gönderdi demek, Kur'an'ın bizzat beyanına aykırıdır. Neden Orta Doğu daha çok ön planda? Peki öyleyse neden biz bugün peygamberlerin çoğunu Orta Doğu coğrafyasında görüyoruz? Bunun birkaç hikmeti vardır. İnsanlık tarihinin merkezi. Arkeolojik ve tarihsel bulgulara baktığımızda insanlık tarihinin ilk medeniyetlerinin hep Orta Doğu ve çevresinde kurulduğunu görüyoruz. Mezopotamya, Mısır, Filistin, Arabistan. İlk şehirleşmeler, ilk yazı, ilk büyük devletler hep bu bölgede ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla yoğun nüfusun bulunduğu yer burası olduğu için, peygamberlerin burada daha çok görünmesi çok doğaldır. Dini hafıza ve vahyin zinciri. Allah'ın hikmetlerinden biri de şudur. Peygamberler zincirinin belli bir bölgede yoğunlaşması, mesajın korunmasına, sonraki nesillere aktarılmasına imkan sağlamıştır. Çünkü dağınık kıtalarda ve küçük gruplar halinde gelen peygamberlerin izleri zamanla kaybolabilirdi. Ama bir bölgeye peş peşe gönderilen elçiler, birbirinin hatırlatıcısı olmuş, tevhid mesajı sürekli tazelenmiştir. İmtihanın ortak zemin üzerinden yapılması. Allah'ın son vahyi, evrensel kitabı Kur'an, Arapça inmiştir. Bunun bir hikmeti de, Orta Doğu'nun kavşak noktası olmasıdır. Asırlar boyunca Asya, Avrupa ve Afrika arasında köprü olmuş bu bölge, mesajın dünyaya yayılmasına elverişliydi. Eğer son peygamber çok uzak bir coğrafyaya gelseydi, mesajın evrensel yayılımı daha zor olabilirdi.
Diğer milletlerde peygamber izleri. Burada çok önemli bir noktaya geliyoruz. Evet, biz peygamberlerin çoğunu Kur'an'dan ve Tevrat'tan öğreniyoruz. Ama bu, diğer milletlere peygamber gönderilmediği anlamına gelmez. Aksine, dünya üzerinde pek çok inanç sisteminde bir ilah, bir yaratıcı, ahiret, cennet, cehennem inancının izlerini görüyoruz. Hindistan'da Buda ve Krishna figürleri vardır. Asılları tahrif edilmiş olsa da, bazı İslam alimleri bunların da birer peygamber veya hakikat kırıntısı olabileceğini söylemişlerdir. Çin'de Konfüçyüs ve Lao Tzu gibi hikmet sahipleri vardır. Bunların da aslında bir peygamberin öğretilerinin kalıntısı olabileceği söylenmiştir. Amerika kıtasındaki Kızılderililerde tek tanrı inancı ve büyük tufan anlatıları bulunur. Bunlar Nuh peygamberin mesajının oralara ulaşmış izleridir. Afrika kabilelerinde de birçok tek tanrı inancı ve ahiret bilinci vardır. Bunlar da unutulmuş peygamberlerin işaretleridir. Demek ki Allah hiçbir toplumu boş bırakmamıştır. Kur'an'ın ifadesiyle her kavme uyarıcı gönderilmiştir. Neden hepsinin ismi Kur'an'da yok? Burada da çok önemli bir husus var. Kur'an bize sadece 25 peygamberin ismini bildirir. Halbuki bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın gönderdiği peygamberlerin sayısı 124 bindir. Bunların 315'i Resuldür. Hanbel, Müsned. Yani insanlığa gönderilen peygamberlerin sayısı 124 bindir. Ama isimleri bize bildirilmemiştir. Neden? Çünkü Kur'an tarih kitabı değildir. Kur'an, evrensel mesajı vermek için sadece belli örnek peygamberleri zikretmiştir. Bizim için önemli olan tevhid davasıdır. Hangi kavimde, hangi isimle gelirse gelsin, mesaj aynıdır. Allah'a kulluk edin, ona ortak koşmayın. Orta Doğu ayrıcalıklı mı? Bir başka yanlış algı da şudur. Madem peygamberlerin çoğu Orta Doğu'ya geldi, demek ki Allah o kavimleri daha çok sevdi. Hayır, bu doğru değildir. Çünkü peygamber gelmek, aslında imtihanın daha ağır olması demektir. Yani Allah'ın bir topluma peygamber göndermesi, onların üstünlüğünü değil, sorumluluklarının büyüklüğünü gösterir. Nitekim İsrailoğullarına birçok peygamber gönderilmiştir. Peki ne oldu? Onların çoğunu öldürdüler, reddettiler. Yani peygamber göndermek, Allah'ın sevgisinden çok, o toplumun ağır bir imtihana tabi tutulduğunu gösterir. Bütün bu silsilenin sonunda Allah Teala son peygamberi, Hazreti Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem'i göndermiştir. Kur'an'da bu durum şöyle açıklanır.
Biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik.
Enbiya, 107. Ey Muhammed! De ki, ey insanlar! Ben, göklerin ve yerin sahibi olan Allah'ın hepinize gönderdiği peygamberiyim. Araf, 158.
Yani son peygamber sadece bir bölgeye değil, bütün insanlığa gönderilmiştir. Artık din evrensel hale gelmiş, mesaj dünyanın dört bir yanına yayılmıştır. Bugün bir Müslüman Endonezya'da da vardır, Kanada'da da vardır, Afrika'da da vardır. Bu son dinin evrensel oluşunun açık delilidir. Kıymetli kardeşlerim, toparlayacak olursak, Allah, her kavme peygamber göndermiştir. Bu Kur'an'ın açık hükmüdür. Orta Doğu'da peygamberlerin daha çok görünmesinin sebebi, tarihsel ve coğrafi şartlardır. Diğer toplumlarda da peygamber izleri vardır. Ama zamanla unutulmuş ve tahrif edilmiştir. Peygamberlerin çoğu Orta Doğu'da görünmüş olsa da, bu o kavimlerin ayrıcalıklı olduğu anlamına gelmez. Bilakis onların sorumluluğu daha büyüktür. Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bütün insanlığa gönderilmiştir. Artık mesaj evrensel hale gelmiştir. Dolayısıyla Allah neden sadece Orta Doğu'ya peygamber gönderdi sorusu temelsizdir. Asıl doğru soru şudur: Allah bana mesajını ulaştırmışken ben buna nasıl cevap vereceğim? Allah hepimizi hidayet üzere sabit kılsın. İmanla yaşamayı ve imanla ölmeyi nasip etsin.
Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Abone ol, beğen, paylaş.